Arkadaşlar selam. Bugün sizlere Sunding'in beş yüz kırk sekiz B model bisiklet yol bilgisayarının incelemesini yapacağım. Aynı zamanda da kullanım sonucu oluşan deneyimimi size aktaracağım.
Kilometre sayacımız e, kutusundan şu an ekranda gördüğünüz aparatlarla beraber geliyor. E, inceleyecek olursak da cihazımız kullanmadığımız zamanlarda şu anda olduğu gibi uyku modunda bekliyor. Orada da sadece ekranda saatimiz görünüyor. Ee, eğer harekete geçersek, yani bisikletimiz hareket ettiği anda da kendisi otomatikman devreye giriyor ve ekrana kilometremiz vesaire ay-, ayarladığımız, e, ekran görünmeye başlıyor. Şu şekilde gösterecek olursak direkt hareket ettiğimizde karşımıza çıkan ekran bu oluyor. Ee, burada büyük yazıyla olan kısım ya o an yaptığımız hız, e, altta da saatimizi gösteriyor. Bunu istersek alttaki görünen kısmı değiştirebiliyoruz. Yalnız üstteki görünen kısmı değiştiremiyoruz. Sağ taraftaki düğmeye bastığımızda şu şekilde de göreceğiniz gibi, e, sol tarafta çeşitli yazılar geliyor. Bunları açıklayacak olursak Odo yazan bizim toplam kilometremizi gösteren kilometre sayacımız. Bir kez daha bastığımızda D S T geliyor. Bu da yolculuk mesafemizi gösteriyor bize. Bir kez daha bastığımızda maksimum hızımızı gösteren, e, buradaki yazımız geliyor. Bu o ana kadar yaptığımız maksimum hızı gösteriyor. Bir kez daha bastığımızda A V S geliyor. Bu da ortalama hızımızı veriyor bize. Bir kez daha bastığımızda T M yazısı geliyor. Bu da toplam yolculuk süremizi veriyor. Şu ana kadarki tamamen kullandığımız, e, yolculuk süresi. Tabi bunların hepsini sıfırlayabiliyoruz. Bir kez daha bastığımızda üstte scan yazıyor. Bu scan modunda olduğunda, e, gördüğünüz gibi, e, ekran sürekli değişiyor. Bir kez daha bastığımızda sadece o anki hızımızı gösteren ve, e, saati gösteren ekranımız devreye giriyor. Bisikletimiz hareket ettiğinde aynı zamanda şuradaki bisikletli bir adam modeli var gördüğünüz gibi. Bunun da la-, tekerlekleri hareket ediyor. Güzel bir görüntü oluşturuyor. Aynı zamanda hızımız arttığında ve azaldığında sağ üst köşede, e, artı ve eksi işaretleri görünüyor. Hızımız arttığında artı oluyor. Yavaşladığımızda da bu eksiye düşüyor. Ee, cihazımızı aldığımızda ilk yapmamız gereken şey en başta şu iki tuşa birlikte basmak. Ee, burada gördüğünüz gibi dört rakamdan oluşan bir menü geliyor. Buradaki girmemiz gereken rakam, e, lastik çapımızı, e, bu lastik kısmında alacak şekilde ölçüyoruz. Sonra bunu pi sayısı olan üç virgül on dört ile çarpıyoruz. E, bu da bize aslında tekerleğimizin çevresini veriyor ve bu şekilde de cihazımız gittiğimiz mesafeyi, hızımızı vesaireyi hesaplayıp, e, bize söyleyebiliyor. Ben de bin üç yüz yirmi yedi rakam girili. Bu Volta V S M elektrikli bisikletler için, e, geçerli. Ben hesap ettim.
E, G P S'te de ölçtüm, navigasyonda da ölçtüm. En ideal olan rakam buydu V S M'ler için. Siz de yine lastik çapınıza göre ölçümü yapıp, e, pi sayısıyla çarparak buraya yazabilirsiniz. Tabi bunu milimetre olarak ölçüyorsunuz ve onu pi sayısıyla çarpıyorsunuz. Bunu unutmayalım. Tabi bu ayarlarımızı sıfırlayabiliriz biz. Bunu sıfırlamak için de, e, şu soldaki tuşa basılı tutarsak bu değerlerimiz sıfırlıyor. Örneğin şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi, e, sayacımız sıfırlanmış oldu. Benim bu cihazı tercih etmemin asıl nedeni tabii ki ben de sizin şu an yaptığınız gibi birçok araştırma yaptım internet üzerinden de. Yalnız, e, bu cihazla aynı boyutta çoğu ve hepsinde de bir sürü, e, değeri ekranda göstermeye kalkmış. Bu zaman yani böyle olduğunda da tabii ki ekranda küçük küçük yazılar oluyor ve görmemiz zorlaşıyor. Ben bunu tercih etmemin nedeni şu gördüğünüz hız kısmı gayet büyük ve karşıdan da net okunabilecek şekilde. Cihazın tek eksiği cihazımızda ışık yok. Işık olmayınca gece sürüşlerinde tabii pek sizin hani göremiyorsunuz. Yalnız gündüz, güneş vesaire, yani hava karanlık olmadığı sürece harika bir görüşü var. Şu arkasında pil yuvası var. Buraya da bildiğimiz yirmi otuz iki sanırım pillerden takarak kullanabiliyoruz. Şuradaki gördüğünüz iki tane de metal pimde de, e, bisikletimiz üzerindeki yuvasına oturttuğumuzda bunlar tekerleğe uzanan sensöre bağlanıyor ve bu şekilde değerleri ölçüp bize gösterebiliyor. E, bunların kablolu ve kablosuz olarak iki çeşidi var. Ben kablolu olanı tercih ettim. Yani fiyat olarak da daha uygun tabii ki. E, kablolamada da bir sıkıntı yaşamadım. Siz de tabii istediğinizde hani kablolu veya kablosuz tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar benim bu cihaz için şu an söyleyeceklerim bu kadar. E, alırsanız pişman olmazsınız. Ben gayet memnunum. E, tavsiye ederim. Yine aldığınızda kullanım hususunda olsun ya da zorlandığınız bir mevzu olsun, yorumlar kısmından yazarsanız ben cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. İyi günler.